Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda üniversitelerde ve açık öğretim fakültelerinde okuyan sevgili öğrencilerimiz için Excel dersine ait vize, final ve bütünleme sınavlarında çıkabilecek sorulardan arkadaşlar dördüncü videomuzda tekrar birlikteyiz. Hemen birinci sorudan başlayarak sorularımızı çözmeye çalışalım. Birinci sorumuz bir eğer sorusu. Eğer sorusu biliyorsunuz 3 tane parametre alır. Şurada bir seçtiğim kısım birinci parametre koşul kısmı. İkinci parametre koşul doğruysa ifade edilecek değer. Üçüncü parametremiz ise koşul yanlış ise çalışacak komut veya komut setimiz arkadaşlar yer alır. Burada ne yapmışız? Koşul ifadesi bir ve bağlacıyla, yani bir ve fonksiyonuyla oluşturulmuştur. Eğer ve diyor A2 büyüktür 50 ve aslında A3 büyüktür 60 ise, yani A2 hücresinin değeri 50'den büyük, A3 hücresinin değeri 60'tan büyükse ki şart sağlanır, o zaman geçti ifadesi yazar. Bunlardan bir tanesi sağlanmamış olsa ve değeri de direkt bütünleme kaldınız ifadesi yazacaktır. İşlemin açıklaması aşağıda hangisidir diyor. A seçeneği diyor A2 hücresi 50'den büyükse geçtiniz ifadesi yazar. Sadece A2'nin tek başına yeterli değildir ve bağlacı olduğu için A3 hücresinde 60'tan büyük olması lazım. Eksik bilgi olduğu için yanlış. A3 hücresi 60'tan büyükse geçtiniz ifadesi yazar. Yine bu sefer A2 hücresinin değerinin kaç olduğunu bilmiyoruz. C seçeneği A2 hücresi 50'den büyük veya yazmış arkadaşlar. Hayır, bizimki ve bağlacıyla bağlı olduğu için bu şıkkı direkt ne yapıyoruz? Eliyoruz. D seçeneği A2 hücresi 50'den büyük ve A3 hücresi 60'tan büyükse geçtiği ifadesi yazar. Evet, doğrudur arkadaşlar. Yani şuradaki tamamen şartla sağlandığında birinci ifademiz geçerli olacaktır. Burada doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi B5 hücresinin değerini getirir? Yani B5 hücresindeki hücrenin değerini ilgili hücreye getirir veya kopyalar. Dolayısıyla bunun için arkadaşlar eşittir B5 ifadesini yazmamız lazım. Bunu da A seçeneğinde görüyoruz. B seçeneği başında eşittir ifadesi olmadığı için o değer B5 hücresinin değeri kopyalamaz. C seçeneğinde eşittir B parantezler olmayacak. D seçeneğinde ise 5B değil B5 olması lazımdı. Bu hücre tanımlaması yanlış olduğu için burada doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
Üçüncü sorumuz sevgili arkadaşlar, Microsoft Word programında CTRL-Z klavye kısa yol tuşu ne işe yarar? Buraya Word veya arkadaşlar şuraya Excel'de yazabiliriz. Fark etmez. Aynı şeylerdir. Burada Excel diyelim. CTRL-Z geri alma işlemidir. Dolayısıyla yazdır değil, ileri CTRL-Y'dir. Yazdır CTRL-P, geri al CTRL-Z'dir sevgili arkadaşlar. Kaydetse CTRL-S'dir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuz B4, B5, B6 ve B7 işleminin eşdeğeri aşağıdakilerden hangisidir? Süreklilik arz eden bir aralık varsa araya iki nokta, yani ilk hücre ile son hücre arasında iki nokta koyarsak işlemi yine gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla hepsi topla fonksiyonudur. Buradan noktalı virgül sadece tek tek hücreleri alır. B4 ve B7'nin toplamıdır bunun anlamı. Ama biz araya süreklilik olduğu için iki nokta değerini alacağız. Burada da arkadaşlar doğru cevabımız ne olacak? C seçeneği olacaktır. Arada iki nokta, ilk hücremiz B4, son hücremiz B7 almamız yeterlidir. Bunun açılımı B4, B5, B6 ve B7'nin toplamıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorumuz Word programında hangi tuşlar ile yazı seçme işlemi yapılır arkadaşlar? Şuraya diyelim Excel diyelim ya da Word olsun arkadaşlar. Biraz karışık olsun. Hangi tuşlar ile yazı seçme işlemi yapılır? Burada arkadaşlar klavyede hangi tuşları kullanmak gerekiyor? Örneğin benim faremin imleci burada. Ben şu anda Shift tuşunu basılı tutup ileri yön tuşunu, geri yön tuşunu, yukarı yön tuşunu ve aşağı yön tuşunu kullandığımda seçim işlemi yapabiliriz. Burada da doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneği olacaktır. Bunu bir de Excel'de deneyelim arkadaşlar. Örneğin şöyle Shift tuşunu basılı tutup bakın hareket ettiğimizde ne oluyor? Hücre hücre seçim işlemi yapabiliyoruz. Doğru cevabımız o zaman arkadaşlar ister Word olsun ister şuraya Excel diyelim. Shift ile birlikte yön tuşlarıyla birlikte metin imlecin bulunduğu yerden itibaren kullanılan yön tuşuna göre seçim işlemini gerçekleştirir. Altıncı sorumuz Excel programı hangi yazılım kategorisine girer sevgili arkadaşlar? Excel genelde hesaplama ve tablo grafik oluşturma yazılımıdır. Burada da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yedinci sorumuz eğer D4 büyüktür 80 bir eğer fonksiyonuna ait koşulumuz D4 hücresinde değer 80 ise şu değer, yani koşul sağlanırsa geçti ifadesi yazılacak. Koşul yanlış ise ve sağlanırsa kaldı ifadesi yazacaktır. Fonksiyonda geçti yazabilmesi için D4 kaç olmalıdır? Şimdi D4 hücresi sevgili arkadaşlar 80'den büyük olması gerekiyor. Bunu da C seçeneğinde görüyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
8. soru ortalama B1 2.B5 fonksiyon işlevi nedir? Şimdi B1 ile B5 arkadaşlar arada 2 nokta olduğu için bunun anlamı B1, B2, B3, B4 ve B5 hücrelerinin ortalamasını alacak. Yani B1 ile B5 aralığındaki tüm hücreleri toplayacak. Toplam kaç tane sayı varsa o sayısına bölünecek ve bu şekilde ortalamasını hesaplayacak. Burada B1 ve B2 hücrenin ortalamasını alır. Hayır, yanlış. B seçeneği B1'den B5'e kadar olan hücrenin ortalamasını alır. Evet, 2 nokta olduğu için doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 9. sorumuz eğer, yine bir eğer sorusu arkadaşlar. Şartımız A3 küçüktür 50 ise orta yazacak. A3'ün hücresindeki değer 50'den küçük ise şu formülümüz kullanılacak. Formülünde diyor ki A3 hücresinde 67 değeri varken şuraya A3'ü hemen koyalım. A67 küçük müdür 50'den? Hayır. O zaman şurası çalışacak. Gene geldik. Eğer burası da çalışması bir eğer fonksiyonuna bağlanmış. 67 küçük müdür 75'ten? Evet. O zaman hangi değer çalışacak? Şu birinci iki parametremiz çalışacak. O zaman bu değer varken ilgili hücre içerisinde i ifadesi yazacak. Hata mesajı veri. Hayır. Hücre içerisinde i yazar. Evet arkadaşlar. Hücre içinde orta yazar. Hayır. Hücre içinde peki yazar. Hayır. Cevabımız B seçeneği olacaktır. 10. soru Word 2007 programında hazırlanan dosyaların belge uzantısı aşağıdakilerden hangisidir? Bunu şöyle arkadaşlar yazabiliriz. 2010, 2013, 2016, işte şöyle 2019 programda hazırlanan, yani 2007 ve sonrası bütün belgelerde Word için arkadaşlar hazırlanan belgelerin belge uzantısı .docx'tir arkadaşlar. Bunun cevabı yani bu soruya göre Word olduğu için docx olacak ama bunun yerine arkadaşlar şöyle Excel yazarsak ne olacak arkadaşlar? Excel'de de 2007 ve sonrası bütün versiyonlar için XLSX olacak arkadaşlar. O zaman şunu şöyle yazalım. Word için arkadaşlar nedir? Şöyle Word'ün arka plan sarı yapalım. Excel için sormuş olsaydık şöyle Excel için de cevabımız kırmızı arka plan rengiyle işaretlediğimiz seçeneğimiz doğru olacaktır. 11. sorumuz sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki Excel formüllerinden hangisinde A1 hücresindeki Windows metni ile A2 hücresindeki işletmenlik metni A3 hücresi içine Windows boşluk işletmenlik olarak yazar. Yani A1 ve A2 hücresindeki metinsel ifadelerin toplamını soruyor arkadaşlar. Burada iki değeri arkadaşlar toplamak için örneğin D seçeneği yaparsak direkt Windows işletmenliği yapar. Bunu hemen A1 ile A2 hücresini arkadaşlar oluşturalım. Şöyle bakın şurası A1 hücresi. Şöyle Windows yazalım. Şuraya işletmenliği yazalım. Şimdi nedir sevgili arkadaşlar? Yani A1 ile A2 miydi sorumuz? Evet, A1 ile A2, A3 şekilde yazmış. Yan yana da yazabiliriz. Biz uyalım şuna. Şimdi A3'e bu değeri yazacağız arkadaşlar. Geliyoruz. Eşittir. Siz <clears throat> A1 artı A2 yazarsanız sevgili arkadaşlar bitişik yazar. Bakın ne oldu? Değer olarak verdi. Yani bir hata verdi. Ne diyor arkadaşlar? Değerde hata vardır. Doğru cevabımız o zaman nedir? D seçeneği değildir. Şu C seçeneğine bakalım. A1 V karakteri A2. O zaman şöyle yazalım. Eşittir. A1 V karakterini yazalım. A2 yazalım. Ne oldu? Windows işletmenliğini yazdı ama bitişik yazdı. Bizim istediğimiz neydi arkadaşlar? Şu şekilde arada boşluk olacak. O zaman <clears throat> B seçeneği zaten A1, A3 diyor. Yanlış. Bu haliyle doğru cevabımız A seçeneği. Zaten buradan gözükecektir. A seçeneğini yazalım. Ben buradan hemen kopyalayıp olduğu gibi ya da yazalım arkadaşlar. Şu şekilde eşittir A1 V karakteri sevgili arkadaşlar bir tane şöyle boşluk V karakteri boşluğu şu şekilde arkadaşlar bir defa boşluk bırakmamız yeterlidir. 2 yazdık. Enter dedik. Bakın ne yaptı? Windows işletmenliği yazdı. O zaman doğru cevabımız burada nedir arkadaşlar? A seçeneği olacaktır. Bunlar şu şekilde aslında olacak. Şöyle bir boşluk bırakırsam şöyle tam göstermiyor arkadaşlar. Eskisi gibi dursun. Yani şu şekilde aslında olacak doğrusu. Şunu da kopyalayalım. Şöyle arkadaşlar olacak. Bitişik de şuraya yazabilir. Sıkıntı yok ama şu arada bir tane boşluk olacak. 12. sorumuz aşağıdaki şıklardan hangisinde hücre aralığı doğru olarak belirtilmiştir? Şimdi bu bir hücre 2 nokta veya noktalı virgül olabilir ama şu şekilde bir hücre tanımı yoktur Excel'de, yanlış. A1 bir hücre doğru tanımıdır. Şu da A10 bir doğru bir hücre tanımlamasıdır. Yani her hücre adresi sevgili arkadaşlar sütunların harfleri ile Satırların sayı değerleri yazılır. Doğru bir tanımlamadır. Mesela C seçeneği neden yanlış? 1A yanlış bir hücre tanımlamasıdır. A1 olurdu. Yine 1B değil, B1 doğru bir tanımlamadır. Burada da A1 doğru bir tanımlama ama 1C doğru bir tanımlama değildir. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Sınavlarda hepinize başarılar dilerim. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle.